Merhaba arkadaşlar, Kırmızı Çaydanlık YouTube kanalımdan, mutfağımdan herkese selamlar. Artık dışarıdan tavuk kanat almıyoruz. Evde kendimiz yapıyoruz. Hem çıtır hem sulu sulu. Böyle tavuk kanat tavada nasıl pişer diyorsanız tüm püf noktaları ile birlikte tarifi sonuna kadar izleyip not almayı unutmayın arkadaşlar. Herkesin evinde kolaylıkla yapabileceği bir tarif oldu. Videoma geçmeden önce arkadaşlar küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum. Kanalıma yeni gelen arkadaşlarım, kanalıma abonelikler kesinlikle ama kesinlikle ücretsizdir. Kanalıma abone olup bildirim butonunu tıklamayı unutmayın. Ve sizleri çok bekletmeden hemen tarifime geçiyorum arkadaşlar. Öncelikle önceden yıkamış olduğumuz tavuk kanatlarımızı bir bıçak yardımıyla üçer çizgiler olacak şekilde keselim. Tekrardan gösteriyorum. bir, iki, üç. üç tane çizik attıktan sonra bütün tavuk kanatlarımız bitene kadar bu işleme devam edelim. Ve gelelim tavuk kanadımızın en güzel, en can alıcı püf noktası sosu arkadaşlar. Sosumuz için üç yemek kaşığı yoğurt, bir iki yemek kaşığı barbekü sosu, bir yemek kaşığı biber salçası, domates salçası da olabilir ama biber salçası daha güzel lezzet veriyor. bir tatlı kaşığı kekik, baharatları arzuya göre fazla yapabilirsiniz. bir tatlı kaşığı toz biber, bir tatlı kaşığı pul biber, üç diş sarımsak, bir tatlı kaşığı tuz. Dediğim gibi baharatları damak tadınıza göre fazla veya eksik koyabilirsiniz. beş yemek kaşığı sıvı yağ. Ve bütün malzemeler birbirine geçene kadar karıştıralım. Ardından daha iyi özleşmesi için elimizle yoğuralım arkadaşlar. Bütün malzemeleri sevgiyle yoğuralım. Eğer ki vaktiniz varsa iki üç saat dolapta dinlendirebilirsiniz. Vaktiniz yoksa benim gibi direkt tavaya da koyabilirsiniz arkadaşlar. Ben burada yapışmaz çift taraflı tava kullandım. Ama burada püf noktası, ikinci püf noktasını söylüyorum sizlere. Burada pişirme kağıdı kullanacağız. Pişirme kağıdını yuvarlak bir şekilde keselim. Tavamızın alt kısmına koyalım. Ardından tavuk kanatlarımızın hepsini tavamıza bir güzel döşeyelim. Daha sonradan ikinci kesmiş olduğumuz yağlı kağıdı da üst kısmına serelim.
Tavuk kanatlarımızın hepsini tavaya yerleştirdikten sonra ikinci kesmiş olduğumuz yağlı kağıdı da üst kısma yerleştirelim. Alt kısımdaki yağlı kağıtla birlikte birleştirerek kıvıralım arkadaşlar. Gösteriyorum, bu şekilde kıvıra kıvıra hiçbir şekilde buharını dışarı vermeyecek şekilde kıvıralım. Buhar dışarı vermediği için etimiz lokum gibi olacaktır. Gördüğünüz gibi bu şekilde hiçbir yerinden hava almayacak şekilde kıvıralım. Gördüğünüz gibi her yerini sıkı bir şekilde kapattım. Ardından tavamızın da kapağını kapatıp ocağımızı da orta ısıya ayarladıktan sonra yirmi beş otuz dakika kontrollü bir şekilde pişirelim. Tavamızın kapağını açsak bile kağıdı kesinlikle yirmi yirmi beş dakika hiçbir şekilde açmıyoruz arkadaşlar. Burada sizlere dipnot olarak belirtmek istiyorum. Tavuk veya et yemeklerinizde ilk yirmi yirmi beş dakika çok önemli. Kapağını açmadan pişirdiğiniz tüm et yemekleri buharı dışına vermediği için kendi suyuyla pişer ve çok lezzetli olur. Bizim tavuğumuz yemeğe servis hazır. Fırın çalıştırmadan fırın lezzetinde mutlaka bu şekilde deneyin. Hazırlaması çok pratik, çok lezzetli. Böyle bir tavuk kanat yemedim. İçinde bütün suyu kalıyor. Yerken de aşırı keyif alacağınız bir çıtır kanat bıraktım arkadaşlar. Ve bir videomun sonuna gelmiş bulunuyorum. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Herkese hayırlı günler. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.